Biz bu tabloyu bugün görüyor değiliz. Biz bu tabloyu bugün söylüyor değiliz. Türkiye vesayetleri kaldırırken bir Amerikan vesayetini kaldırıyor aslında. Bunu dillendirmek lazım. Anayasanın arkasında Amerika vardır. Aklı vardır. Amerikan aklı vardır. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın arkasında. Bu mücadele onun mücadelesi. O diyor ki, o diyor ki e bu anayasa kaldıkça devam eder.
Bu vesayet hala da Türkiye'de ne kadar etkili?
O diyor ki sen benim koyduğum anayasa kurallarını değiştirme diyor.
Bu anayasa kaldıkça Amerikan vesayeti Türkiye'de devam eder mi diyorsunuz?
Benim kanaatim devam eder. Ya bildiğimizi söylemeyelim mi? Bu anayasa Tayyip Erdoğan'ın ve AK Parti'nin bu anayasayı değiştirmek istemesinin, Cumhur İttifakı'nın bu anayasayı değiştirmek istemesinin temelinde bu vardır.
Sayın
Biz kendi milletimizin öz değerleriyle bütünleşmiş bir anayasa arıyoruz. Temeli budur. Bizim iddiamızın temeli budur. Bu anayasa bize ait bir anayasa değildir. Bizim evimiz bu anayasaya hayır verdi. Türkiye'de yüzde doksan iki evet çıkmasına rağmen, zannediyorum doksan ikidir.
Tabii bir darbe sonrasında onun da etkisi
Ondan sonra bu anayasaya bizim evimiz hayır verdi. Ve o anayasa referandumu şaibeli bir referandumdur. Zarf ince, içindeki rengin e, şimdi bu anayasa referandum böyle bir referandum, bu bir mantık olarak anlatmaya çalışıyorum.
hep anlatılır, görülür.
Yani burada Türkiye büyük bir mücadele veriyor. Bu mücadeleyi herkes yaptı. Menderes yaptı, Demirel yaptı, Erbakan yaptı, Türkeş yaptı. Herkes yaptı. Bunu, bu mücadele herkesin yaptığı. Tansu Çiller yaptı. Eroinci yaptı diye eroinci oldu. Bu kadar basit. Çok net diyor ki benim kurallarımı değiştiremezsiniz. Burası benim müstemlekem.